Altın atakta yükselişini sürdürüyor. Onsu üç bin altı yüz elli dolardan işlem görüyor. Gram altında dört bin sekiz yüz elli lira, beş bin liraya artık dayanmış durumda. Peki ne olacak bundan sonra? Yükselişi sürecek mi yoksa düşer mi? Bunun için çarşamba gününü izleyeceğiz. Önemli, kritik bir gün çarşamba günü. Çünkü Amerikan Merkez Bankası Fed faiz kararını açıklayacak. Hem faiz kararı çok önemli hem de Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları çok önemli olacak. Bundan sonrası için faizde yol haritasının işaretlerini verecek. Altın zaten faiz indirimini fiyatlıyor. O yüzden böyle yükselişte ama şimdi ne kadar indirim olacak? O da çok önemli. Faiz indirimine evet kesin gözüyle bakılıyor. Powell zaten bunun işaretini vermişti önceki konuşmasında. Fakat indirim ne kadar olacak? yirmi beş baz mı? elli baz mı? Yoğunluklu olarak yirmi beş baz puan beklentisi var enflasyonist baskılar sebebiyle ama Trump da bir taraftan yüksek faiz indirimi yap diye baskısını sürdürüyor. Malum e, zaten bu noktada Fed'in bağımsızlığı da çok tartışılıyor. Bu baskılardan sebep acaba daha yüksek bir indirime gider mi e, Fed? O belirsiz ama elli baz puan indirim yapacak beklentisinde olan bankalar da var. Bunu da açıkladılar. Şimdi eğer böyle bir şey olursa, elli baz puan indirim olursa bu evet sürpriz olacak. Çünkü beklentiler yoğunluklu olarak yirmi beş baz puan ama elli baz puan gelirse işte o zaman altında yeni bir atak görebiliriz. Uzmanlar böyle söylüyor. Doların da tabii ki zayıflaması bekleniyor böyle bir durumda. Sizin beklentileriniz ne? Yorumlarda yazın.